Ben bugün sizlerle beraber Google'da şey yapacağız arkadaşlar. Neydi? Bir dakika. Google Hacer mesela elma, armut, Berkan, Erkan, muz, yok hayır. İşte onların hepsini bir de böyle yazacağız. Ne kadar Türkçe'de kelime var. Hemen ona bakacağız. Eğer arkadaşlar gerçekten diyorum bu videoyu sayacağım, tutacağım. 3 saat içerisinde 6 like gelirse arkadaşlar söz veriyorum ki harika ve çok kolay bir şekilde donat tarifi yapma videosu gelecek. 2 veya 3. Eğer 6 like gelirse arkadaşlar söz veriyorum 3 veya 4 saat içerisinde harika ve çok kolay şekilde donut yapma evde tarifi göstereceğim. Şimdi bakalım Türkçe'de. Benim tablet çok gıcık. Güncel sözlüğüne 111.027 kelime bulunuyor. Bunun 14.900 yabancı kökenli ve yeni bir tartışma yaşanan bazıları yabancı kelimeleri izlenmesine örnekle özellikle savunuyor. Şimdi ben bunu tartışacağım. Arkadaşlar bence %100 doğru. Çünkü yabancı kelime mesela yes be. Mesela böyle birisi good morning diyor yani. Good morning diyor falan kalkarken mesela iyi geceler için good night diyor yani böyle yabancı kelimeler kullanıyor. Mesela herkes artık ev mesela oyun kazanınca her türlü evet diyen herkes yes be diyor değil mi arkadaşlar? Doğru söyleyin. Yani 111 bin kelime yani etti sana ne çıkarsa 199 bin 100 bin kelime Türkçe dilinde var. Bence biraz az. Ben bayağı kelime olduğunu düşünüyordum ya. Eşya falan. Aslında çok az değil lan. Bayağı bir kelime var yani. Şunlara bakın arkadaşlar. İyi bence. Eğer arkadaşlar bence iyi, siz de böyle bu annenizi falan böyle bilgi amaçlı video çekebilirsiniz. Eğer arkadaşlar 4 veya 3 saat içerisinde 6 like gelirse yemin ediyorum ve söz veriyorum ki harika ve çok kolay, öyle bir kolay şey. Neyse bay bay.